Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Putin'den Erdoğan'a taziye mesajı. Kayıpların acısı bizi birleştiriyor. Değerli izleyenler, Rusya Devlet Başkanı Putin, Kahramanmaraş'ta yangın söndürme uçağının düşmesi nedeniyle Cumhurbaşkanı Erdoğan'a taziye mesajı göndererek Ruslar da Türkler gibi doğal afetlerle mücadele ediyor. Kayıpların acısı bizi birleştiriyor ifadelerini kullandı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Kahramanmaraş'ta B E iki yüz yangın söndürme uçağının düşmesi nedeniyle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a taziye mesajı gönderdi. Kremlin Sarayı'ndan yapılan açıklamada Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Erdoğan'a, Kahramanmaraş'ta Orman Genel Müdürlüğü hizmetinde kullanılan yangın söndürme uçağının düşmesiyle ilgili taziye mesajı gönderdiği belirtildi. Rusya lideri Putin'in mesajında, Ruslar da Türkler gibi doğal afetlerle mücadele ediyor. Kayıpların acısı bizi birleştiriyor. Sizden taziyelerimi, yaşamını yitirenlerin ailelerine iletmenizi rica ediyorum ifadeleri yer aldı. Uçakta hayatını kaybeden Rus mürettebatın aileleri için de taziye mesajı yayınlandı. Putin taziye mesajında B E iki yüz uçağının mürettebatı, Türk uzmanlarla birlikte en önemli insani misyona katılarak insanların hayatlarını savundular. Türkiye Cumhuriyeti'nde büyük çaplı yangınlara karşı savaştılar. En zor koşullarda hareket ettiler ve görevlerini yerine getirdiler. Bu cesur insanların hatırasının hem Rusya'da hem de Türkiye'de sonsuza dek korunacağına eminim dedi.